Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli izleyiciler, kıymetli öğrencilerimiz, bir Safvetü't Tefasir okuma dersine daha hoş geldiniz. Nisa suresi ayet yirmi dört ile devam ediyoruz. Estaizu billah. Vel muhsanatu minen nisai. Vel muhsanatu iffetli evli kadınlar ile evlenmeniz de haramdır. Minen nisai kadınlardan. İlla ancak ma öyle bir şey ki meleket sahip olduğu eymanukum elleriniz. Ey yani hurrime haramdır aleykum size nikahul mütezevvicati evli kadınları, mütezevvicat evli kadınları nikahlamanız minen nisai kadınlardan. İlla ancak ma öyle bir şey ki melektumuhunne, illa ma meleketin tefsiri. Melektumuhunne siz onlara sahip oldunuz. Biz sebyi esir almakta. Savaştan sonra esir almakta. Feyahillu helal olur lekum size vet'uhunne onlarla beraber olmanız, evlenip beraber olmanız. Ba'del istibrai onlar temizlendikten sonra. Yani e, hamile olmadıkları belli olduktan sonra onlarla evlenmeniz ve birlikte olmanız helal olur. Velev kâne lehunne şayet onlar için olsa bile, o esir edilen kadınlar için ezvacun kocalar olsa bile, esir düşen kadın evli bile olsa kendisiyle evlenilebiliyor. Nerede? Fi daril harbi, dar-ı harpte, harp diyarında. Li'enne bis-sebyi, çünkü bis-sebyi esir olunmakla tenkati'u düşer, kesilir. İsmetul kafiri, kafirin savunma, dokunulmazlığı kalkmış olur, kesilmiş olur. Ve la tumsiku tutmayın bi isamil kevafiri, kafir olan eşlerinizi de nikahınızda tutmayın diye Rabbimiz Mümtehine suresi ayet onda böyle bir emirde bulunmuştur. Böyle bir nehide bulunmuştur Yüce Rabbimiz. Eşleriniz de kafir olduğu takdirde, dinden döndüğü takdirde onları nikahınızda tutmayın. Evet, şimdi ayetlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlla ma meleket eymanukum.
Kitaballahi aleykum, bu siz Allah-u Teala'nın kitaballahi aleykum, şöyle tefsirden mana verelim. Ey yani hâdâ bu, buraya kadar Allah-u Teala'nın evlenilmesi haram olduğunu ifade ettikleri fardun, fardullahi Allah'ın farz kılmasıdır. Aleykum size. Allah'ın size farz kıldığı şeylerdir. Yani yapmamanızı emretmiş olduğu şeylerdir. Buraya kadar Allah'ın emretmiş olduğu şeyler. Yani annelerinizle, kızlarınızla, kız kardeşlerinizle, teyze, halalarla evlenmemesi, evli kadınlarla evlenilmemesi, bunlar Allah'ın emridir. <clears throat> Ve uhille ve helal kılınmıştır. Lekum sizin için, size. Ma öyle bir şey ki verâe zâlikum, bunların dışında olanlar helal kılınmıştır. Onlarla evlenebilirsiniz. Ey yani uhille helal kılınmıştır. Lekum size. Necah şeklinde yazılmış. Burada bir baskı hatası var yine kıymetli izleyicilerimiz. Nikah şeklinde burayı düzeltiyoruz. Cim yerine kaf olacak. Uhille lekum size helal kılındı. Nikahu ma sivahunne. Nikahu ma öyle bir şeyi nikahlamak ki sivahunne bu sayılanların dışında, geride sayılanların dışında ki kadınları nikahlamanız size helal kılınmıştır. Nasıl? En tebtegu istemenizle bi emvalikum mallarınızla. Mallarınızda bunların dışındaki kadınlara talip olabilirsiniz. Muhsinine iffetli olarak evlilik yoluyla, gayra musafihine zina yolu olmaksızın, zina etmeksizin. E yani iradeten murat ederek en tetlubu iradete en tetlubu istemeniz, murat etmeniz ile en nisa'e kadınları ne ile? Bir tariqin şer'iyyin. Nasıl? Bir tariqin şer'iyyin. Şer'i bir yol ile, yani nikah ile, Allah'ın meşru kıldığı, helal kıldığı yol ile kadınları istemeniz, murad etmeniz şeklinde kadınlarla evlenebilirsiniz. Fetedfe'u vermeniz ile, yani fe en tedfe'u onlara vermeniz, lehunne o kadınlara vermeniz ile neyi? El muhura mehirleri vermeniz şekliyle.
Hale kevnikum mütezevvicine. Hale kevnikum sizin olmanız haliyle, mütezevvicine evlilik yoluyla, evliler olarak. Yani evlilikle beraber kadınları isteyebilir, evlenebilirsiniz. Hale kevnikum mütezevvicine. Bu ifade kıymetli müminler muhsinine'yi tefsir ediyor. Gayra zanine zina etmeksizin. Burası da gayra musafihine kelimesini, kelimelerini tefsir ediyor. Gayra musafihine, gayra zanine şeklinde tefsir etmiş oluyoruz. Tefsir etmiş oluyor müellif rahimahullah. Muhammed Sabuni Hazretleri. Fema öyle bir şey ki istemta'tum siz faydalandınız bihi onun ile minhunne o kadınlardan kendisinin kendisiyle faydalandığınız kadınlar. Nikah yoluyla beraber olduğunuz kadınlarınıza yani. Fe'atuhunne onlara verin. Ucurahunne ecirlerini yani mehirlerini farizaten Allah'ın farz kılması sebebiyle. E yani fema şurada lam fazla. Fema telezzeztum bihi kendisiyle lezzetlendiğiniz minen nisai kadınlardan kendisiyle lezzetlendiğiniz kadınlar bin nikahi nikah yoluyla fe'atuhunne onlara verin muhurahunne mehirlerini. Mühur mehrunun çoğulu kıymetli izleyiciler. Ferizaten farz olarak Allah'ın hüküm hükmüyle. Öyle farz ki farada ha onu farz kıldı. Allahu Allah aleykum size. Neyle? Bir kavlihi şu sözüyle, emriyle. Ve atu verin en nisa'e kadınlara sadukatihinne mehirlerini nihle bağış olarak. Nisa suresi ayet dörtte Rabbimiz böyle bir emirde bulunmuştu. Hep beraber bu dersleri yapmıştık. Sümme sonra Kâle Teala sonra Allahu Teala şöyle buyurdu. Ve lâ cunaha aleykum sizin üzerinize günah yoktur. Fîmâ öyle bir şeyde ki Teradaytum karşılıklı razı oldunuz. Bihi ona min ba'dil feridati farzı yerine getirdikten sonra, yani mehir verildi, kadın mehrini kocasına bağışladı. Bu takdirde sizin üzerinize günah yoktur. E yani la isme hiç günah yoktur aleykum sizin üzerinize. Fima öyle bir şeyde ki eskatne düşürdüler kadınlar minel mehri mehirden düşürdükleri şeyden dolayı günah yoktur. Bir rıdahunne kendi rızalarıyla olunca hiçbir günah yok. Ke kavlihi Allah-u Teala'nın şu sözü gibi. Yine Nisa suresi ayet dörtte Rabbimiz şöyle buyurmuştu. Fe in tibne lekum eğer size bağışlarlarsa an nefsi an şeyin bir şey minhunne o mehirden nefsen isteyerek fekuluhu onu yiyin heniyen meriyen afiyetçe afiyetle o size bağışlanan şeyi yiyebilirsiniz. Hiçbir günah yoktur buyurmuştur Rabbimiz Nisa suresinde. Kale İbn Kesir, İbn Kesir radıyallahu rahimehullah yine tefsircilerden bir alimimiz şöyle dedi. Ey yani İde furidat farz kılındığı zaman leha o kadına sadakan mehir mehir farz kılınıp verildikten sonra fe ebraetke minhu kadın da şöyle dedi adama fe ebra'tuke minhu ben o meh mehrimi sana bağışladım. Ben o mehirden vazgeçtim derse ev veyahut da an şeyin minhu o mehirin bir kısmından bir şeyinden vazgeçtim derse fela cunaha aleyke erkek üzerine yoktur, senin üzerine yoktur. Ve la aleyhe ve kadın üzerine yoktur. Fi zalike bu karşılıklı rızayla mehirden vazgeçmek tamamen ya da bir kısmını bağışlamakta herhangi bir sakınca yoktur. İnnallâhe muhakkak ki Allah-u Teala kâne alimen alimdir, hakimen hakimdir. Ey yani alimen bilendir, bimesalihil ibadi kullarının maslahatlarını, faydalarını en iyi bilendir. Hakimen hikmet sahibidir. Fîmâ şer'a lehum. Fîmâ şer'a hüküm olarak koyduğu şeylerde lehum o kullarına minel ahkami hükümlerden kulları için farz ettiği veya yasakladığı şeylerde hikmet sahibi olandır. Kıymetli izleyicilerimiz, bu dersimizde buraya, burada bitiriyoruz.
Bir dahaki Safvetü't tefasir okuma dersinde buluşmak üzere. Hepinizi alemlerin Rabbine emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.